Arkadaşlar, Medal of Honor'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Vadide koordinatların olduğu yere doğru gitmeye çalışacağız. Rabbit.
Saat 4.30 suları. Şafak vakti.
Şu anda evet, ooo, bizimkisi felaket bir pusu kurdu ha.
Tatlı rüyalar diliyor biliyor musun?
Tatlı rüyalar mı? Harikasın. Ne yapıyorsun oğlum? Bağlıyor mu onu? Beyler bizim adamlar of of of. Hangi silah? Kanka oğlum bu çok hızlı lan. Heh. La bu çok hızlı lan. Heh, tamamdır. Arkadaşlar çok hızlı arkadaşlar. Tamam. Operasyona gidiyoruz şu anda. Sessizlik. Mother mı? Tövbe estağfurullah şimdi. Vodo. Vodo'yu takip ediyoruz. Bizim galiba ekip başkanı Vodo ya. Bu şey. Kaya.
Bayağı.
Lan vurun vurun, hiç bekleyemem ben, kusura bakma, vur. Tamam hadi yürü. Bay bay değil, yürü devam. Ben böyle operasyonlarda var ya. Ben bunu çok katıldım böyle operasyonlara arkadaşlar. İyi vururum yani adam. Ananı avradını. Ne diyor?
Bekleyin, yanımızda sessiz olun, ilerleyin.
Evet. Bekleyin diyor. Oğlum bizim adamların da kıyafetler falan da bayağı yakıyor ha. Ne tarafı lan? Ben Bodo'nun tarafından mı gidiyorum? Kanka ben zaten hepsini aldım. Şunları vurun lan. Gözünü seveyim. Clear demek ha. Hadi yürü. Uçak savar konumunu yok et diyor.
Onlardan yavaş yavaş. Benim 5 dakikada bitsin abi.
Oo, bunda da sağ sol var. Harikasın sen ya.
Adamlar bak fazla
Yürü. Senden biraz mermi alacağım Bodo.
Grenade!
Oo. Tamam pardon. Madra'da düşman. Oho hey hey hey. Oho hey hey.
Yes abi.
Arkadaşlar yapmayın. Ölmemin imkanı yoktu. Ne yaptım ben ya? Yok abi. Şurada bir ananı avradı mı? Abi pardon. Kusura bakmayın. Vuramıyorum ki.
Hayır.
Tamam süper. Neredesin? Oğlum yürü yürü hadi yürü. Kalkma kalkma ha. Kalkarsan ölürsün. Oha kanka.
Nerede?
Bunlar bayağı iyi vuruyor arkadaşlar. Neyse. Yapacak bir şeyimiz yok. Saldıracağız. Silah çok tepiyor ya. Neden?
Yok, çıktı.
El bombası mı attı o? Ananı avradını ya. Oo. Oğlum Voda vursanız da şunları. Siz aptal mısınız kanka? Yok çok tepiyor ya silah. Silah tarama imkansız yani.
Soldan.
Oğlum sende kalkan falan mı var? Ne yapıyorsun? Yürü. Oo oğlum o biraz gelişmişti lan. Of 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 of. Bro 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 sağlam vuruyorsun bro. Abicim bu ne? Oğlum bunlar nasıl vuruyor lan? Bunlar talim yapmışlar. Kanka burada var. Şurada bir arkadaşımız var. <laughs> Köşeden giremedik. Tamam bunu da aldık galiba. Süper. Temiz. Silahın icabına bakalım diyor. Patlatacağız herhalde bunu. Tamam. Oğlum bir dakika dur. Hadi yürü. Allah beni al şuradan. Adamlar beni iki sefer öldürdü oğlum. Nasıl canlandırdınız beni?
Mermi almam lazım sizden kanka. Ver cephane. Tamam, 300 tane oldu mu? 240 tane, tamam süper.
3-1 is on station and available for 10 mics of playtime.
Operasyonlar bayağı gerçekçi. Ben bir de biraz hafife aldım ha.
Have a good one.
Hafife alınacak gibi değil.
Okay, Reaper 3-1 is ours for 10 mics.
İyi vuruyorlar.
Strobes on. Good. Tariq wasn't lying. This place is crawling with bad guys. Vehicles, downslope, 10 o'clock. Reaper 3-1, we have a small convoy of trucks moving uphill to our position. Most likely hostiles. Preacher, run point and watch for scouts.
Aşağıya doğru mu gidiyoruz? Tamam.
Rabbit, we'll take the trucks.
Kamyonları halledeceğiz diyor. Tamam kanka, ben nereden gideceğim?
Look, get in your nods. If you see strobes on those vehicles, they are targets.
Ha, buradan.
Strobes marked friendlies.
We had to improvise. Say again, they are the bad guys.
Rabbit, get in the soft lamp. Make them count.
Mother, those trucks are loaded with SAMs. Don't let them through.
They aren't gonna make it, Panther. Mother, those trucks are stopping. Now's a good time to hit them. Reaper 3-1, Neptune 1. Target marked.
Reaper 3-1, Cali's your mark, shot out.
Bir tanesini işaretledik galiba. Hadi bombayı yapıştır ona.
Over.
Of, güzel vuruyorsun lan. Patlat, harikasın. Oo, bunlar en büyük uçaklardan değil mi? Aynen. Ya bombardıman uçakları. Tamam. Haydi yallah.
Reaper 3-1, targets destroyed. We are moving to
Hedefler yok edildi.
Copy, Neptune 1.
Strobes on.
You're picking up signatures of hostile fleet mobiles.
Can you see anything?
O da bir radara baksana. Oğlum burada var, burada var ibneler. Bak şuradan buradan çıkar birileri.
Patrol, stay hidden.
Ha, devriye diyor bak, gizlenelim diyor.
I see their bunny. Hold. Go loud.
Ha, gördüler lan.
He's done. Clear.
Oha, temizlediler lan bizimkiler. Ne yaptınız oğlum?
Lots of blind spots here. Head on a swivel. Contact, 10 o'clock, up 20 degrees.
Ananı avradını.
Stay back! Wicked.
Kanka.
Reaper 3-1, Neptune 1. Danger close fire. Service targets further north. Say again, north.
Bunda
Roger, Neptune 1, go
la oğlum el
Up here. Fucking get out of the open.
Kanka ya, Allah belasını vermesin. Kendime el bombası attım ya. Böyle bir şey yok. Oha kanka yapma. Kendime el bombası attım ya. Böyle bir şey saçmalık olamaz ya. <laughs> Harbiden olamaz yani.
Reaper 3-1, targets destroyed. We are moving.
Çok acele ediyorum.
Strobes on.
Çok acele ediyorum. Böyle çok hızlı oynamaya çalışıyorum da aslında operasyon oyunu bu. Hızlı oynanmayacak. Düzgün bir şekilde oynaman lazım.
Rabbit, come to me. Go loud.
Vurun şunu. Tamam.
Clear. Move to a hard point.
Tamam, aldık bunları.
Lots of blind spots here. Head on a Swivel. Contact, 10 o'clock, up 20 degrees. We're good. Reaper 3-1, Neptune 1. Danger close fire. Service targets further north. Say again, north.
Roger, Neptune 1, go go.
Oğlum çok sağlam sıkıyorsunuz.
Guy inside that hut. Up here.
Kendimi gerçek bir operasyonda gerçekten hissediyorum.
Okay. That ain't serious firepower. Enemy down. Good job. Contact left. Status?
Yürü.
Clear.
Preacher oradan gidiyor.
All clear. Reaper 3-1, great gun.
Kendim el bomba atmazsam ölmem zaten.
We clear?
Neptune 1, FLIR showing no movement above you.
Mother.
Heat signatures all over the place.
Rabbit, you're loaded out.
Mermi ver kanka.
Roger.
Hadi yürü yürü yürü.
No more surprises.
Kanka şu tahtayı mahtayı koyun.
Up this way. Heads on a swivel and watch your spacing.
Harikasın sen ya. Abi bu bizim nasıl aklımıza gelmedi ya? Yürü.
You don't need ammo left.
Haydi bakayım. Sallanmayın. Etrafa iyi bakın.
Voodoo.
Yoksa ben ölüyorum hep.
Go left. Rabbit, take point.
Oy burası çok kötü lan. Sağdan soldan kimin çıkacağını göremeyiz ki burada.
Watch the blind spots. No movement. No
Oo lan mal. Uyuyor muydun sen? Ananı avradını. El kadderi suratıma vurdu. Of. Ne oldu? Gittin. Düştün. Ya gördün mü? Gözümün önünden süzülüp gittin. Tenşkur.
Just saved your ass. Let's get back to work.
Gerçekten öyle. Beni kurtardın. Ben de seni kurtarırım bir gün. Gün olur devran döner. Et döner, tavuk döner.
Eyes open. The last is in.
Senin kafan hangisine dönerse onu bir gün alır gelirsin.
There's no one left. Movement 12. You're not gonna make it. They're done.
Bu ne oğlum, uzay gemisi mi geldi? Kapıyı falan tekmeleyin diyor, kırın.
Door. Kick it in.
Kapıyı halledin diyor. Vurdum kapıya tekmeyi.
A lot of blood. Where the rest of the fucking bodies? AQ's taking them. They do that. Looks like we have a cave. Rabbit, take point.
Gece görüş termalini açtık.
Contact.
Ananı avradını lan, açtık da. Daldık yine. Pusucular var oğlum, dikkat edeceksin.
Stay quiet. We've got another camp.
Başka bir kamp alanına daha geldik. O burası bakayım.
How's our imagery miss this shit?
Bayağı kalabalık lan.
Can't see everything. That's why we're on the ground.
Come on. Dorothy's on the other side. Jimmy, we're almost to the OP. We have eyes on a large AQ camp. Numerous fighters, AAA positions. This is serious.
Bırak şuradan gideyim kanka, şu taraflara geçeyim bak, şuraya geçeyim.
Stand by. Reaper 3-1, Jimmy. Neptune still has targets.
Tamam.
Are you
Arkandayım Vodo. Bir dakika git.
Neptune 1, we are RTB.
Reaper 3-1, one more pass from you.
Kanka dur, ben buradan bir kayıt noktasını kaydedildi zaten.
5 mics to arm. You're gonna have one pass and one pass only.
Daha silah değiştiriyoruz zaten.
Let's make it count. Daylight's breaking and we bullseye with one.
Şimdi kanka. Hazırlanın.
Rabbit, cover and fire! Target down.
Tamam. El bombası geldi. Patla.
He's done. Target's the 3.
Tamam, iyi vurduk, iyi vurduk, devam. Of. Of bro çok sağlam. Bir vuruyor, şuradan vuruyor. Nereden vuruyor? Oğlum oradaki beni vuruyorsa bayağı iyi vuruyor. Siz alabildiniz mi? Oğlum şunu alamadınız mı ya? Tamam. Temiz gibi duruyor. Lan ne temiz lan? Var mı orada bir daha? Bir daha varmış. Görmeden sıkıyorum. Demek görmeden sıkılmaması lazım. Gidelim.
I got your six, Rabbit.
Arkamı kolla. Tamam.
Status. We're clear. Clear. For now. Reaper 3-1, we have targets.
Neptune 1, roger. Coming back around. Picking up a lot of movement.
Incoming! Get down!
Oğlum, ne yaptınız lan?
Splash over, motherfuckers. Reaper 3-1, Tango uniform. Give us a shot out on next hit.
Roger.
Oraya ne oldu?
Yeah, we're getting a lot of movement southeast of your position. This is your pass, Neptune. You need to mark those targets.
Voodoo, you and Rabbit move up and give him a soft slam.
Oha!
Preacher, you're with me.
Tamam geldim buraya. Editörü işaretledim kanka.
Tally target. Engaging.
Lots of activity. Multiple positions. Take your pick. Make it fast, though. Just one pass from me.
Hedefleri işaretledim ya.
Yeah. Wicked. Next target.
Patlatın.
Tally the mark. Shot out. Tally target. Engaging.
Süper.
Building is paid.
Başka? Silah değiştiriyorum şu anda. Silah değiştirdikten sonra işaretli falan diyor ama şu işaret çıkmadı ya.
Arkadaşlar. Çıkamıyorum oğlum bundan. Yapmam gereken daha görevim var. Tamam. Tamam, patlatın şuraları.
Tally, shot out. Tally, shot out.
Ha, aklına gelebilecek her yeri patlattır diyor.
Next, just like
Bunu patlatırız kanka, sıkıntı yok. İşaretlerim ben de. Sen de vurursun. Bu kadar basit.
Neptune, we are RTB. Tally target, still have targets.
Ha, onu da vur. Al delikanlıya da ateş et.
Tally, shot out.
Flash over.
Tamam, bitti. Demek ki ağır makineleri patlatmamız lazım. Görmemişiz.
You and Rabbit take the low road to Dorsey.
Roger, we're moving.
Hadi gidiyoruz.
Let's go, Rabbit.
Geliyorum. Operasyon bayağı sağlam sürdü. İyi geberdim ha.
On me, Rabbit.
İşte.
Guess what? Another damn cave.
Kanka geliyorum peşinden.
Don't miss, brother.
Sanırım burada bitecek mi?
Use your nines, cover us six. We're clear.
Gece görüşü açıyorum, bakmam lazım.
Contact!
Lan.
Shit! Rabbit! Voodoo! We need you!
Being painted. They fired. Evade! Evade!
Temas halindeyiz.
Chaff! Countermeasures!
RPG'li bir tane düşman gördüm, indirdim. Geliyorum kanka peşinden. Bu tarafa mı gittin sen? Oha lan oğlum, tabana kuvvet. Gebersek burada demek ki adamın umurunda değil. Oo, bizim bombardıman uçağını vurmaya çalışıyor.
Two targets left. RPG, Rabbit, 9 o'clock.
Al sana.
Hit the ammo cache, Rabbit!
Ne oldu? Bizimkini vurmaya çalışıyordunuz, kendiniz patladınız. İşte böyle.
Reaper 3-1, Neptune 1.
Kurtardık bizimkini.
You're now clear to RTB.
Evet, bize yardım ettiği için teşekkürler.
Roger that. Likewise. We are RTB. Huh. That was exciting. Roger, Bottom.
Evet arkadaşlar, sanırım bölümümüzün sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.